Değerli izleyicilerimiz, bu haftanın dünya gündemini Rusya'nın Herson ve Zaporijya bölgelerini ilhak etmesi oluşturuyor. Rusya, Donetsk ve Luhansk bölgelerinden sonra Herson ve Zaporijya bölgelerinde referandum kararına istinaden ilhak etti. Rusya-Ukrayna savaşı yaklaşık 7 aydır devam ediyor. İlk olarak Donbas bölgelerindeki Rus nüfusu korumak için özel askeri operasyon düzenlediklerini ifade eden Rus lider Putin, sonrasında dünyanın yeni bir yol haritası çizmesine önemli rol oynayacak olan Rusya-Ukrayna savaşını başlattı. Savaşın başlarında Donetsk ve Luhansk bölgelerini ele geçiren Rusya, son yapılan referandum ile Herson ve Zaporijya bölgelerini de kendi ülkesine bağladı. İlhak edilen bölgeleri dikkatli bir şekilde incelemek gerekirse, Donetsk ve Luhansk bölgeleri içinde barındıran Donbas'ın yeraltı kaynakları bakımından oldukça zengin olduğu görülüyor. Verimli arazilerin bölgede bulunmasının yanı sıra kömür rezervleri bakımından bölge Avrupa'da 4. sırada yer alıyor. Rusya'nın konumu itibariyle verimli ve zengin topraklara hakim olması gerekiyor. Nitekim ülkede verimli arazilerin sayısının az olması ile birlikte soğuk iklim nedeniyle de tarıma elverişli değil. Bu yüzden verimli ve zengin yeraltı kaynaklarına sahip ülkelere hakim olmak ya da verimli ve zengin ülkelere ulaşabilmek için sınırlarını uluslararası hukuku çiğnemek pahasına kendi çizmektedir. Donetsk ve Luhansk bölgeleri bu duruma bir örnektir. Rusya'nın ilhak etmiş olduğu Herson ve Zaporijya bölgelerine bakıldığında ise özellikle Zaporijya nükleer santrali Rusya için büyük önem taşımaktadır. Nitekim santral Avrupa'nın önemli derecede enerji ihtiyacını karşılayabilirken Ukrayna'nın da %20'lik elektrik ihtiyacını karşılıyor. Avrupa'nın ciddi bir enerji krizi içerisinde olduğu göz önünde bulundurulursa bölgede yer alan nükleer santralin Rusya'nın elinde bulunması krizin derinleşmesine de neden olabilecek bir durumu ifade etmektedir. Diğer yandan Herson da kaynaklar bakımından oldukça önemli bir alandır. Özellikle Dinyeper Nehri'nin bölgede bulunması Rusya için kıymetlidir. Hem tarım hem de su kaynaklarının bölgede bolca bulunması Rusya'nın ilhak etme nedenlerinden sadece birkaçını oluşturmaktadır. Rusya'nın kendi çıkarı neticesinde hareket ederek 4 bölgeyi ilhak ettiğini ilan etmesinin ardından ise dünya bu duruma sessiz kalmadı. Avrupa Birliği konuyla ilgili olarak ilhak tamamen yasa dışıdır. Rusya'nın Ukrayna topraklarını ilhakını asla tanımayacağız açıklamasını yaparken Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Biden ise kararla ilgili olarak Rusya uluslararası hukuku ihlal ediyor. Dünya bu yasa dışı ilhak girişimini reddetmeli dedi. Rusya ise hızını alamayarak savaş ortamını kızıştıran açıklamalarda bulunmaya devam ediyor. Putin yapmış olduğu açıklamasında Rusya'nın kendisini savunmak için nükleer silah kullanmaya hazır olduğunu ve bu konuda blöf yapmadıklarını söyledi. Bu anlamda yeni nesil hipersonik silahları ve nükleer silahları sınırları içerisinde bulundurması blöf olmadığını kanıtlasa da savaşın nükleer silahlar ile noktalanmak istenmesi ağır ve geri dönülmez tahribatı beraberinde getirecektir.
Atılan adımlar Rusya'nın savaşı sonlandırmak istemesini gösterdiği gibi çıkmaza girdiği sonuçlarını da ortaya koymaktadır. Nitekim Ukrayna'nın uzun süredir Rusya'ya karşı güçlü bir savunma göstermesi ve Rusya'nın ağır kayıplar yaşamasına sebep olması bu durumu açıklamaktadır. Rusya'nın kısmi seferberlik ilan etmesi de savaşın Rusya'nın lehine sonuçlanması için atılmış bir adımdır. Rusya'nın anlaşılacağı üzere kaybetmeye tahammülü yoktur. Bu manada nükleer silah kullanmayı bile göze almıştır. Nükleer silah kullanımı şimdilik bir söylem olarak değerlendirilse de tehlikeli ve büyük tahribat oluşturacağı dünya gündeminde aşikardır. Gelecek hafta bir başka dünya gündemiyle görüşmek üzere. Hoşça kalın.